Hangi sandık abi? Bir sürü şey çıkıyor içinden.
Oo, çifte tabanca var ha burada. Bak. O ne lan?
Bomba atar diye bir silah aldım la. Bu nedir bu?
Ha bak burada şey var bak.
Bomba atıyor kardeşim.
Oha. Çok iyi lan.
Ha, bu ada bu kadar mı lan?
Bir sürü ada yan yana.
Bu gemi kimin lan?
Bizim gemi ya o.
Bizim bizim mi?
Hı. Değil mi amına?
Fan topunu aldı karıştırdı herhalde.
Birader sen sağdan başla.
Ha.
Melih sağını solunu karıştırdı ya.
Şimdi envanterim kolde ne yapacağım ben şimdi?
Döneceğiz gemiye, bir daha gideceğiz. Ha burada 3 tane taramalı var amına koyayım.
Nerede lan? İşaretle alacağım.
Burada bomba yükseltmesi de var.
Abi ben de.
Abi bir şey yok mu ya? Bitti mi bu arada?
Yok ya.
Kim sıktı?
Gemine gitseydik de Muratçım.
Ne abi?
Gemiyi çekseydim buradan. Bu ada bitti.
Tamam gidelim o zaman.
Gitmedi ya. Bayağı loot vardı şeyde.
Tamam ben şey yapayım, gidiyorum. Siz ışınlanır gelirsiniz. O şeyin orada, labirentin orada kesin gemi var. Bu tarafa doğru gidiyorum şu an. Varsa eğer buradan beri döverim onu havan topuyla. Yok.
Balık topluyorum. Balık ne işe yarar?
Ne?
Bu da bir şeyin mermisi. Topa yükleyebiliyorsun onu galiba.
Orada bir şey yok ya. Ben buraya girmem amına koyayım.
Lootlanmış mı da Meli?
Mehmet abi girdiydi oraya.
Oğlum bu ada lootlanmış ya. Yok hiçbir sikim yok. Ben dönüyorum gemiye. Buza gidelim buza. Aa buz kapanıyor lan. Oğlum.
Alırız biz ya, bir şey olmaz.
Bu geminin burnunu tutsun da biri çevirsin amına. Şey yok ya bu oyunda, o iyi. Bir yere çarpınca geminin hasar almaz.
Evet.
Ha bu buna niye iki top var? Diğerinde dört top vardı.
Bunda havan topu var.
Bunu da arkaya da koyabiliyorsun bir tane yükseltme bulursan. En arkaya da küçük bir tane koyabiliyorsun. Ama yükseltmesini bulman lazım.
Havan topunun mermisi yok ama.
Nasıl? Var ya. Yükledim ben ona.
Olsun.
Yükledim ben onu, var içinde ya.
Yani daha yedeği yok.
Hediye sende de yanında taşıyacak.
Ha.
Uçaklar alan buza vuruyor.
Sizi bırakacağım oraya, kendim gezi gideceğim gemiyle. Çok hızlı olun ama ha.
O gemi ışınlanma şeysini bulamazsak sikip o gemi şişko.
Atlayın atlayın.
Taka basmazsa
Atlayın.
Aka basmazsa bokiko yemiş şişko.
ne oluyor? Alan vuruyor.
Alan direkt vurmaya başladı. Bizim gemi niye su alıyor bu arada?
Halledeceğim şimdi. Alan vuruyor ya. Gemiyi bir düze çıkarayım. Tamire başlayacağım.
Alan vurmuyor resmen. Dayak atıyor. Ne içiyorsun Mehmet?
Sağlık.
Cam sil. Orada iki gemi kapışıyor da.
Ne varsa dalak.
Hemen gidelim de bizi mahvetsinler.
Aa, biri öldü.
Salganızı fullleyin Meli. Bu çiçek Rom mu?
Ne?
Rom.
Adama dalacağız ha.
Yanlarından mı geçiyorsun? Ne yapacağız?
Yok. Atlayın direkt. Gemisine çıkalım. Çık.
Ben gittim.
Bizim gemi battı mı?
Öteki gemi battı da. Benim elimde bomba atar varmış amına koyayım. Bir sikim yapamadım orada.
Çok hızlı dönüyor uşaklar. Arkaya menzil aldı. Onlar geliyor şimdi bizim gemiye. Ha.
Atlayacak, bizim gemiye atlayacak. Ama su yani. Bizim gemi su alıyordu.
Atladı, vurdu, bitirdi beni.
Vurdum lan bayağı ona da.
Ben tamirdeyim.
Birini aldım.
Girin tıpasını çekin ama.
Abi nasıl dönüyor?
Ananı.
La bu ne iki gemi?
Havan topuyla döveceğim onu. Gemiyi hareket ettirin.
Hadi bakayım mermi gitmiyor, mermi gitmiyor.
Gemiyi hareket ettirin. Gemiyi hareket ettirin gemiyi. Hareket ettirin. Alan geldi.
Çeksenize şu ırgatı ya.
Irgatı kaldırın.
Irgat kim ya?
Yelken yok uşaklar gemide bizim.
Tamam yelkeni tamir et. Kalacağız ha burada, öleceğiz ha. Heh. Gidiyoruz ufaktan. Şeyi, dümeni çevir. Dümeni de çevir.
Yelkeni tamir ediyorum ben.
Dümeni de çevirin Melih.
Alana bir girelim.
Onlar mat oldu.
Yelkeni tamir ediyorum. Uşaklar sola döneceksiniz, sola.
Lan niye çevirmiyorsunuz arkadaş ya? Allah Allah, kimse bakmaya, herkes bir kapışma peşinde ya.
Tam gemiye geldi.
Çevirin de siktiğimin gemisini ya.
Öldü.
Aha.
Atladı adamlar. Aha kazandık da. Oh be amına koyayım ya.
Aha. İşte adama böyle.
Çok şükür ya.
İşte adam böyle.
Vay mermi sıkıyor.
Vay.
3 kilo almışım. Ne ara aldım ben onu ya?
Nerede yazay?
Sağda.